TVNet Haber Merkezi'nden mutlu pazarlar sayın seyirciler. 14 bülteniyle karşınızdayız. Gündeme aktaracağız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim programı bir hayli yoğun ve deprem bölgesinde mitinglerine başladı. Bugün de Gaziantep'te az önce de belirttiğimiz gibi yoğun bir programı var. Programın detaylarını alacağız. TVNet ekibinden Yunus Emre Şahbenderoğlu bize ayrıntıları aktaracak. Açılışı yapılacak olan Gaziantep Şehir Hastanesi'nin içinden bize ayrıntıları aktaracak. Söz sende Yunus.
Evet, Hasan Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün Hatay'daydı. 3 Şubat'ta deprem bölgesi ziyaretlerine Hatay'da başladı. Bugün de 4 Şubat'ta Gaziantep'e gelecek. Tabii şu dakika itibariyle havalimanından bulunduğumuz noktaya Gaziantep Şehir Hastanesi'ne doğru yola çıktığını ifade edelim. Burada geride bıraktığımız yılın son aylarında 9 Ekim'de faaliyete başlayan Gaziantep Şehir Hastanesi'nin açılışını gerçekleştirecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk programı bu olacak. Tabii akabinde saatler 14.30'u gösterdiğinde de Akkent Camii açılış törenini gerçekleştirecek. Günün son programındaysa saatler 16'yı gösterdiğinde İslahiye'de deprem konutlarının kurasını çekecek ve akabinde anahtar teslimi gerçekleştirecek. Şimdi ben hastaneyi göstereceğim ama aslında dışarıdaki kalabalığı da buradan görebiliyoruz. Belki Mustafa size onu da gösterebilir. Vatandaşlar şu anda dışarıda ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyorlar. Dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu noktaya gelecek ve hastanenin açılışını gerçekleştirecek. Şimdi hastaneye dönecek olursak aslında oldukça kapsamlı bir hastane. Gaziantep'in en büyük hastanelerinden biri haline gelecek bu şehir hastanesi. Biz şu anda fizik tedavi ve rehabilitasyon kısmındayız hastanenin. Ancak bu hastane tabii ayrı ayrı binalardan oluşuyor. Toplamda 1875 yatak kapasitesine sahip bir hastane. Aynı zamanda diyaliz hastaları için de 30 yataklık bir diyaliz yatağının bulunduğunu ifade edelim. O da sizin mi efendim?
Gel ben bizim odayı göstereyim size.
Burası boşsa biz buraya girelim, sizi rahatsız etmeyelim.
Bir dakika gelin konuşun.
Geliriz inşallah. Çok teşekkür ederiz. Bakın böyle örnek bir oda. Şimdi Mustafa Demirtaş size gösteriyor. Tabii hastane oldukça kapsamlı, geniş ve büyük bir hastane dedik. 1875 yatak kapasitesi var. Aynı zamanda diyaliz hastaları için de ayrı bir birimin olduğunu belirtelim. Hiperbarik, GETAT merkezi, yanık ünitesi, nükleer tıp merkezi, inme merkezi, perinatoloji merkezi, kapsamlı onkoloji, yani birçok alanda aslında hastanenin kapsamlı bir şekilde Gaziantep'lilere hizmet verdiğini ifade etmekte fayda var. Tabii ameliyat için de oldukça fazla sayıda ameliyathanenin bulunduğunu ifade edelim. Hasan Erdoğan 64 ameliyathanesi bulunuyor.
Bulunduğumuz bu hastanenin toplamda da 638 bin metrekarelik kapalı bir alana sahip hastane. Dakikalar sonra artık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu noktaya gelecek ve hastanenin açılışını gerçekleştirecek. Bizler de o anları aktaracağız diyelim ama şimdilik sözü yeniden sana bırakalım.
Ve